Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte hayatta kalma serisine devam ediyoruz.
Baba
Ee, şimdi beş değil ya, altı oldu galiba.
beşinci bölüm.
altı altı evet.
Beş beş ya.
altı altı. Neyse arkadaşlar, bugün galiba ee, şey arayacağız. Obsidian arayacağız. Eğer elmas da bulabilirsek. Elmas bulduk mu biz hiç? Yok, tamam. Ee, evet, obsidian arayacağız. Nether'a gitmeyi düşünüyoruz eğer bu bölüme yetişirse. Şimdi madene tekrar ineceğiz ama buradan inmeyeceğiz bence. Burada inelim. Daha mantıklı olur. Hatta orada inelim, gel gel.
Abi burada.
Ben bir eşyalarımı alayım bari.
Abi bana demir kazma getir.
Ee, demir kazma dur getireceğim. Bir dakika.
Bende var mı?
Eşyaları alayım da, önemli eşyaları. Toprak falan alayım. Ee, şu taş kazmayı alayım. Envanter nerede? Şimdi şu tahta. Tahta
Abi bizim altın, altınımız var mı?
var. yedi tane.
Altınla şeyler yapmalıyız, botlar.
Niye?
Şey, nereye gittiğimizde.
Al. Ha, onu hallederiz, o kolay. Şimdi bir de ben ne yapayım? Ee, bir tane daha demir yapayım. Kendime yapayım onu. Ee, taş da yapacağım da odun yok ya. Odunumuz çok az.
Hadi gel.
Ben bir odun bulayım geleyim ya. Bir iki bir, bir, bir tane odun alayım.
Kaçma, kaçma ha.
Heh.
Abi yumurtayı atayım mı yoksa yiyelim?
Geliyorum.
Hadi yumurta.
İ, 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 at at.
Tavuk çıkmaz herhalde.
Ee,
Abi dur ben şu çiftlikteki
şöyle üç dört. Şöyle hepsini al, tamam. Hadi gidelim Hasan. Buradan gidelim.
Dur abi şeyleri ekeyim.
Ne?
Öyle gidelim.
Tamam ek. Biz yemek almadık ama hiç yemek almadık.
İşte buğdaylarla ekmek yapalım.
Tamam yap o zaman sen. Bakalım bende yemek var mı acaba? Et var. İki tane buğday var. Sende ne var? Sende çapa var. Ee, şu demirler pişmedi tabi, yetmedi. Şunları alayım o zaman. Ee, nasıl yapabiliriz? Şunu atayım. Şunu pişer mi? Pişmez. Ee, bende odun var mı? Tekneyi pişirmiyorum. Şunu pişirelim. Bayağı kıtlıktayız sanki. Heh. Bir tanesi de pişer mi? Pişmez tabii. Ee, çapayı ver, çapayı. Çapayı da at. Tamam, bir tanesi çıktı.
Abi ancak bir ekmek yapabiliyorum. Bir ekmek yapabiliyorum.
Bende iki tane daha var. Bende iki tane daha var. Attım oraya.
Beş taneyle bir tane ekmek yapabiliyorum.
Hadi. Ee, yatalım bence. Öyle gidelim.
Abi akşam olmadı.
Ha, daha akşam olmadı. O zaman gidelim. Hadi ya Allah. Ama aynı yere girmeyelim ha.
Hasan geldin mi? Ha, gel. Lan, ha, demir kalmış orada, neyse.
Gelsene bizim bir yerimiz burası.
Aa, buraya girmeyelim ya, gel gel.
Niye?
Bence buraya girmeyelim.
Ben koyucuydum.
Doğru söylüyorsun. Şu meşaleleri alayım. Biraz daha şey yapalım. Ee, yukarı çıkalım, oradan kazmaya devam edelim. Zaten map'te görünüyor şeyler. <coughs> Hadi Hasan. Şunu da alayım.
Hadi.
Şunu da alayım. Şu meşaleleri alayım da. Ee, heh, hadi çıkalım yukarı biraz.
Aa!
Ne oldu? Tamam. Ee, evet oradan başla. Devam et hadi. Ben o zaman şuraya biraz toprak koyayım. Ben de şuradan devam edeyim. Düz düz.
Ah!
Tamam neyse böyle gidelim. Evet evet böyle gidelim. Hasan dön dön.
Buraya bak ya, şeylere bak.
Hadi düz git. Böyle heh.
Böyle.
Evet. Arkadaşlar bu arada abone ve like etmeyi unutmayın. İstediğiniz oyunlar varsa onları da oynayacağız.
Biraz aşağıya gidiyor. Biraz aşağıya gidiyor.
Yo yo aynı yere gidiyor zaten. Böyle gidelim daha iyidir. Böyle gidelim böyle düz gidelim. Ka e, şey sen demirle mi kazıyorsun? Ha tamam. Taş kazma kırılırsa söyle bu arada. Kömür hiç bulamadım değil mi? Ha kömür. Şunları alayım hemen meşale yapayım. <coughs> Sen oradan devam et. Bende odun yok. Şey de yok. Ben Hasan gideyim biraz şey e, odun alayım geleyim. Hemen geliyorum. Sen devam edersin değil mi? Hasan uzaklaştığım için sesi gelmiyor. Abi çıkamadım ya. Şu ağacı kes. Şöyle. Bay bay ağaç topluyorum ben.
Abi meşale.
Meşale geliyorum. Hemen şunu şöyle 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 şöyle. yirmi sekiz tane yeter mi? yirmi sekiz tane yaptım. Orada daha kömür vardı. Geliyorum.
Geldim. Ne yapayım? Oha. Bunların hepsini al, hepsini meşale yapacağım. Kırıldı mı?
Evet.
Al. Attım.
Hani.
Attım. Aldın mı?
Hı hı.
Kömürleri bana sal yalnız ha.
Tamam.
O sen aldın, aldın.
Öyle büyük bir yerde ya.
Aldığın kömürler sende mi?
Bak evet elli beş tane.
Ver hepsini bana.
elli beş tane.
Tamam ver.
Gel.
C T R L Q yapsan da hepsini alacağım mı? Neyse.
elli beş tane ne yapacağım?
Tamam bir şey olmaz.
Bir de bana şey yaptı meşale.
Ee, al.
Kaç tane?
Ee, kaç tane attı bilmiyorum.
Yedi. Ay kömür burada da var.
Tamam bir şey olmaz, boş ver. Dönüşte şey yaparsın.
Abi ben de birkaç saat
Ha, gel. Gel gel. Gel önden devam et. Lan.
Ay yanlış oldu. Bir sesler geliyor da.
Altımızda şey var biliyorsun değil mi? Bayağı yaklaştık.
Biraz da sağ oldu. Ha?
İnelim.
Bütün toprakları kazıyor.
Şurada bir yerde şey var ama mağara var ama nerede? Aha demir de var.
Aşağıda.
Bir dakika, seçenekler, görüntü ayarları, şunu parlağa al. Arkadaşlar da görebilsin. Pek bir şey görünmüyordu. Ee, nerede acaba burada? Buldun mu mağarayı?
Yok.
Muhtemelen altımızda ya. Hasan. Kazalım mı aşağı?
Altı.
Şöyle merdiven şeklinde. Hasan bu arada kılıcını hazırla bence. Aha. Benimki de kırıldı.
Oğlum çok pis bir ses geldi. Hı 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 diye.
Evet. O zaman dur ya Hasan, dur dur.
Bir kişi
Ben game rule şu şeyleri koruyayım da. Eşyaları koruyayım da yoksa e, keep inventory true yapayım. En azından eşyalarımız düşmesin.
Oha. Bu sesler hayra alamet değil.
Abi bu şey.
Ne?
Biliyor musun?
Köylü büyücü.
Evet.
Köylü büyücü. O ne lan? Zaten büyücü köylü. Köylüler zaten büyücü.
Abi, abi ben şey yapıyorum. Kılıcı hazırlıyorum sen kaç. Çok pis sesler geliyor değil mi?
Biraz. Evet lan. Ve biz Allah. Aha! Hasan dur dur. İnme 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 inme. Dur dur dur.
Niye kız?
Bir dakika.
Altına kalma.
Ee, altımı kazmayacağım da. Hasan. Sende yemek var mı?
Bende mi? Yok.
Al şunu. Şu bir tane eti al.
Aldım.
Dalıyorum ben. Hadi Allah ya bismillah. Garip. Oo Hasan dolu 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 dolu.
Aa, e, altın.
Dur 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 gitme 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 gitme. Dur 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 dur. Büyücü gözüküyor, büyücü gözüküyor. Dur ben şu yukarıdan öldürmeye çalışıyorum.
Böyle yapsana.
Bir dakika. Hasan Hasan Hasan. Patlama patlama. Bir dakika.
Bir şey işte o büyücü.
Bir dakika. Lan geber artık. Hasan fırlatacak fırlatacak fırlatacak. Eğil eğil. Bak fırlattığı sırada eğil. Aa bir dakika. Oo what the oh, what the
Aa, ölmüyorlar.
Eğil.
Büyücü öldü mü?
Ölmedi ölmedi Hasan geri gel Hasan geri gel.
Öl lan.
Allah. Öldün mü? Patlaydı patla. Hasan ben şu an tutturma tutturma. Ha, öldürdüm. Tamam. Hasan. Işınlayacağım ışınlamasına da güvenli bir yere geçmem lazım. Ne vardı? O, o alınır. O kolay. Bir dakika. T P Hasan Ahmet. Gel. Hasan ben bayağı öleceğim vallahi, canım çok az. Ben kaçıyorum. Al, şu altınları alayım.
Ben seni koyuyorum.
Tamam koru beni. Ben canım full zaten.
Aa,
<coughs> Ben hastayım ya.
kaç tane altın çıktı?
Ee, bakayım sekiz tane.
Bak.
Demirler de alayım. Şu lavın o.
Abi kendini kirle.
Hasan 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 Hasan. Okçu var, okçu var, okçu var.
Kendini kirlesene.
Şu an gerek yok ya ama. Hasan Hasan okçu Hasan okçu vuruyor vuruyor.
Hadi hadi.
Allah bir canım kaldı.
Hadi.
Şeyde bak şu tarafta.
Ha.
Heh, tamam.
Öldürdün.
Şimdi benim bir canım var. Allah creeper. Ay öldüm. Hasan sana tepeleniyorum. Geldim. Ya bu gitmedi. Öldü mü şey creeper? <coughs> Bak.
Aa, altın.
<coughs> Bir dakika şu demirleri topla ilk önce. İlk önce demir. Sen demirleri al hele. Altın kolay. Sen beni korusana. Tam burası boş. Bu ses ne la? Hasan burası boş.
Villager değil kafa kesecek ne?
<laughs> Sen büyüdüğünde bizim başımıza herhalde mafya kesileceksin. Birisi mi gel Hasan, bir dakika ben bekle şu demirleri alayım.
Hesap yapacak ne?
Hasan.
Oha. Bize şeyin yanına geldik oğlum.
Tamam. Tamam bırak bırak gel, bir şey yok orada gel.
Arkadaşlar bir de ya, yapı yarışmasını yapı yarışması çektik, onu izlemeyi unutmayın.
Yüklemeyi <laughs> unutmayın mı? <coughs> Bir dakika. Hasan şurada bir yol daha var, haberin olsun. Bizim meşaleleri al gelsene.
Hani bende var, bende var.
Arkanda. Ben tamam al gel yine de. Tamam neyse kalsın. Şurada bir yol var. Onu söyleyeyim sana da.
Hadi.
Bak şu an gittiğim yerde map'ten bak.
He.
Oraya gideceğim. Bir dakika derinde mi acaba? Daha da aşağıda mı?
Yo abi tamam.
Emin misin? Orada canavar falan da yok. Yok.
Var bir tane.
O şeyle.
Ne?
Yarasa.
Bak.
Demir. Tam demiri al sen. Geldik mi? Geldik galiba.
Bu da bu kadar.
Aha altın. Bir dakika altını alayım ben. Hepsini sen aldın.
Burada elmas da vardı ya.
İnşallah.
Elmas eksi kaçta?
<coughs> Bilmiyorum.
Ya elmas.
Elması şu an bayağı uzak bence.
Eksi bence yirmiden falan çıkıyordu.
Eksi yirmi değil, eksi elli üç mü öyle bir şey.
Oha, bir daha eksi on yedi.
O ba ayrı bir şey. Bir dakika lan, bu koordinatlar doğru değil bence, bir dakika. F üç müydü? Evet, eksi on yedi demişiz. Lan nerede be bu? Aa, burada kalmış lan mağara. Aa geldik. Hasan gel gel gel. Gel burada. Oha demir falan var. Oha Hasan redstone Hasan. Ah.
Ana, abi dur şunları nasıl aldın?
Şey var. Tamam bunu aldım. Şu redstone'ları da alayım.
Elmas var mı?
Aa doğru söylüyorsun aslında. Redstone altında şey var. <coughs> Ah. Niye sadece bastım da. Hadi bir elmas alıyoruz. Kömür var Hasan.
Ha?
Kazıklandık.
Abi sen neredesin?
Buradayım, şu redstone kazım dedim ya. Yok kömür var burada. Bir dakika şu. Aha lapis. Hasan lap, lapis varsa burada şey de vardı bu arada.
Elmas.
Evet.
Üç asasını kal.
Üç Hasan lav olunca gelen pişmanlık hissi.
Bir.
Aa yukarıda bayağı demir var ha. <coughs> Burada ne var? Hiçbir şey yok. Elmas falan da yok burada. Bir dakika ben bir Google'dan bakayım. Ee, Minecraft'ta elmasın bulunduğu şey koordinat ne? Minecraft Minecraft elmas katmanı yirmi üçüncü katman. on ikinci katman. Şu an bizim olduğumuz yerde şey var.
Elmas.
Elmas bulabiliriz yani. Öyle yazıyor. Şu yukarıda ne var? Ha, bizim girdiğimiz yer burası. Şuraya gelmedik yalnız, gel. Hasan, Redstone. Hasan büyücü.
Öyle.
Şunu öldür Hasan. Hasan bana zehir attı.
Oh, öldü.
Tamam, bana vurmazsan sen.
Ne verdi?
He?
Ne verdi?
Ee, bana şu an zehir verdi.
Işık taşı gözü.
<coughs> Evet, burada
Abi biz şu an e, e, beşteyiz.
on dörtteyiz. O, o Hasan, o ayrı bir şey şu an. Sen, aha. Burası dolu. Lan buradan geldi. Hasan yardım Hasan. Canavar var.
Neredesin?
Burada burada.
Ha.
Onlar sende bu arada.
O bana saldırıyor arkadaşlar. Bir caco değil kafa keseriz ha. Aa. Abi burada çok canavar var. Beni öldürürler.
Geldim. Tamam, kapatalım o zaman bu arkayı. Ama buraya bakmak lazım ya.
Oğlum bir caco değil kafa keseriz oğlum. Abi burada iki tane şey var ha. Dur gelemiyorum oradan.
Dur dur patlasın dur. Ka kaç kaç kaç. Arkana dikkat et. Kaç. Patlaydı. Oha, üç tane. Üçü de öldü.
Sen?
Ben ölmedim.
Nasıl lan?
Tam burada da bir şey yok. Gel o zaman bir şuraya bakalım. Buraya da bakmıştı zaten. O zaman yukarıya bakacağız. Şuraya bakamadık. Gel. Oha, bir tane daha. Patla.
Bir caco değil kafa keseriz oğlum.
Tamam. Hasan daha de. Oo! Bir dakika lan. Altın var. Elmas yok ama. Gelme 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 gelme. Düşeceğim düşeceğim düşeceğim.
Altına alsana.
Bekle bekle.
Abi.
Bekle, kapatacağım bir dakika. Şu şeyi kapatayım. Lavı kapatayım.
Sen ittin beni.
Ben itmedim la.
Ben ittim.
Ben itmedim.
Yine mi düştük ya kapıda? Hadi çık yukarıya çık. Hadi. Arkadaşlar bu arada kaplumbağa sahiplendirdik. Sahiplendirdik yani. İsmi ne olsun yorumlara yazın.
Cevriye.
İsmi şu anlık Ceviye.
Siz ne isterseniz ya da bir işi uygun buluyor musunuz? Kaplumbağa. Bir bir tane bir şey ya.
Hadi hadi gel.
Neredesin?
Yukarıdayım.
Of, başım çok pis ağrıyor.
Gel. <coughs> Gel. <coughs> Şimdi ananı oha oha oha, sen burada ne işin var ya? Şeytan gibi.
Ne oldu? Ha, biz yatıp bir kafa kaşıyız. Abi sende kaç demir var?
Ben de şu anlık bekle bakacağım şimdi. Ee, otuz sekiz, altmış dört, altmış dört tane var.
Bende yirmi üç. yirmi üç. altmış dört.
Evet. Ve daha toplamadıklarım var.
Abi biz set, set yapayız.
Sadece set mi yapacağız lan? Setten fazla.
Ne yapacağız?
Oo.
Ah!
Ee, arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın.